Emin misin? Abi tekrar haber geçmiş.
Abi haber geçmişler.
Tekrar haber Rasim Ozan'la Sinan Engin şimdi tekrar demişler. Sneijder uçakta.
Şimdi az önce demişler.
Sneijder uçakta.
Kargo uçağıyla geliyor.
Saat iki anasını yapılan esprilere bak.
Beyaz T V reklamı yiyor.
Beyler millet Beyaz T V'ye gidiyormuş. Taksiye doluşup Beyaz T V'ye gidecek.
Tamam sağ olasın Burak ya. Çok teşekkürler abi.
Ben bugün şimdi izinliyim ya. O yüzden şimdi patron beni görürse <laughs> der ki amına koyayım sen hala
Ali Dürüst falan hiç canlı bağlantıya bağlanmamış N T V Spor'da.
Tamam geliyoruz.
Ama resmi siteden yalanlama yapmaları lazım.
Ben birkaç
Abi bence bekleyelim ya. Uçak gelsin. Roma'dan uçak geliyormuş bir tane ya.
Roma aktarmalı
Abi evi Roma'ya yakındır belki. Nereden biliyorsun yani? Lütfen.
Burada bir grup
Abi adamlar transitle gelmiş. Daha ne olsun ya? Uçakla mı gelmiş?
Evet.
Kaçta geldiniz? Saat kaçta geldiniz? Ne kadar bekliyorsunuz?
Saat on ikide geldik abi.
İtalya'dan gelenler
Hala bekliyoruz, buralardayız. Bu kadar insan. Bize Yok, herkes, biz üç kişi geldik.
Sizin grup mu? Arkadaş?
Diğer arkadaşlar da grup halinde geldiler. Be- beyaz beyaz T V'de Gel, hala hala gelen arkadaşlar var.
var yani. Transitlerle gelenler var.
Beyaz T V'de bir buçukta ge- ge- bekliyoruz diye bir açıklama yapıldı.
Saat kaç şu anda?
Saat bir buçuk. Saat kaç şu an? Saat tam bir buçuk ama hala gelen giden yok. Saat üçe kadar bekleyeceğiz abi, buralardayız. Vallahi bir haftadan bir haftadan beri gözüme uyku girmiyor abi. Sneijder Sneijder dediler, bir haftadan beri gözüme uyku girmiyor. Artık gelsin. Bu saatten sonra da gelmeyecekse gelmesin abi, istemiyoruz yani. Galatasaray taraftarı olarak arkadaşlar istemiyoruz.
Bravo. Gelmiyorsa gelmesin ya.
Galatasaray Kulübü araç değildir. Galatasaray Kulübü'ne gelmek isteyen futbolcu bu, bu teklifi yapıldığı zaman hemen kabul eder, eder eğer Galatasaray'a gerçekten gelmek istiyorsa. Çünkü Galatasaray bu kadar büyük bir kulüptür ve Galatasaray'la yani oyun oynanıyor şu an. Biz ve bunu kabul etmiyoruz. Bugün gelmeyecekse gelmesin abi, istemiyoruz yani.
Geldi. Kaç yaşında kadın geldi. Eğer o gelmezse Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. Daha ne diyelim işte, gelsin yani. Bekliyoruz. Bak kaç yaşında kadın.
Lan bir dua etmen çocuğa gelir o.
Ya.
Neyse saat e, kaçta geldin?
Kaçta geldin
Bir saattir burada vallahi bekliyor.
Kim, oğlunuzla mı geldiniz?
Oğlu, ben oğlu senin, oğlu da orada, ben buradayım.
Oğlum, hepimiz
O, ailecek mi geldiniz?
Herkes burada, gelini burada, gel.
Gel gel.
Ee, saat kaçta gelecek dediler size yani?
Bize bir buçuk,
Bir buçukta.
Bir buçukta gelecek inşallah.
Ailecek geldiniz. O, Oğlunuz, kızınız hep beraber geldiniz.
İnşallah.
Oğlu, gelini, ben de oğlu sayılırım.
Fotoğraf alalım.
Oğlum.
أنا في تصويره في Galatasaray. أنا مع
Koyu bir Galatasaray taraftarısınız galiba ailecek.
Evet, evet.
Tabii.
Sneijder'in gelmesi...
Hasta Galatasaray.
Ben oğlum vefat etti, onun için geldim buraya.
Rahmetli oldu. O da hasta Galatasaraylı.
Konu, koyu Galatasaraylıydı, o yüzden geldim.
Onun için geldi.
Sneijder'in Galatasaray'a gelmesini istiyor musunuz?
İstiyorum.
Hı hı.
Teşekkür.
Yani rahmetli, rahmetli, rahmetli oğlu öyle oldu.
Oğlum için istiyorum. Galatasaraylı olduğum için istiyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz? Annenizi de almış gelmişsiniz.
Vallahi benim annem sayılır. Annesi oğlu burada da o da benim annem sayılır. Yani aldık geldik, rahmetli oldu, hasta Galatasaraylıydı. O da onun adına kendisi Galatasaray için geldi buraya da bekliyoruz vallahi.
Adınız?
Gelmezse de biz bir daha zaten ona gelmeyeceğiz herhalde bu gidişle.
Adınızı öğrenebilir miyim teyzeciğim?
Hanım Topçu.
Hanım Topçu.
Evet.
Soy isim de güzelmiş. <laughs>
<laughs> Tabii.
Sizden alalım. Ne kadar süreden beri bekliyorsunuz burada?
Bir, bir saat, bir saattir bekliyoruz hemen hemen. Dolaşıyordum burada. Geldim çünkü. Flash şey. Televizyonda izledim.
Beyaz.
Bir buçukta Beyaz T V'de inecek diye haber geldi. Biz de geç gidelim dedi.
Bekliyoruz dediler aynen.
Bekliyoruz dediler.
Bekliyoruz dediler.
Özel uçakla geliyor bir de. Normal uçakla gelmiyor. Özel uçakla geliyor buraya.
Kargoyla geliyor, kargo.
Gelenler de var daha yani yolda şu anda. Biz beraber arkadaşlarla geliyorduk. Onlar da yok.
Gelir gelir inşallah gelir inşallah gelir.
Ünal Aysal çıksın bize bir açıklama yapsın. Bizi kaç gündür oyalıyor. Televizyonlara kilitlendik duruyoruz. otuz tane gazete alıyoruz her gün artık.
Bak Sneijder geldi geldi. Gelmedi boşanıyoruz.
Gelme.
Söylüyorum. Vallahi boşanıyoruz. Geldi geldi. Olmaz böyle. Ayıp değil mi? Ayıp ya vallahi ayıp.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ömer ismim.
Ömer, eşiniz?
Gülcan.
Soy isim?
Çağ.
Siz de haberler üzerinden geldiniz buraya.
Tabii tabii.
Kaç, ne, ne zaman beri?
O Rasim abi yok mu Rasim abi? Yemin ediyorum.
Ha, aynen aynen aynen.
Sneijder bir buçukta İstanbul'da dedi. Ben bunu nasıl giydim, bunu nasıl giydim bilmiyorum.
Az önce iddialı bir söz e, söylediniz. Geldi geldi gelmedi.
Vallahi gelmezse
Ne olur gelsin.
O kadar.
şimdi eşim yanımda bir şey diyemiyorum.
Tamam, yorum yok. İnşallah gelir.
Gelir gelir.
Ve
Bekliyoruz bekliyoruz.
Beyaz T V'nin yeri nerede? Beyaz T V sayılır. Hepsi bizim abilerimiz, gideriz, temsil ederiz. Muhabirler burada yani.
Halen bekliyoruz. Yok.
Yok yok abi.